Merhaba arkadaşlar. Bugün e, serimizin, yani Planet Craft serimizin kaç ya? dört herhalde. Yok, üç. Bilemedim. üç falan yazmış olabilirim. Ben üçtüm. Ha, üçtür. Diğer bölümde artık onu hatırlamıyorum. Ya arkadaşlar, ben dedim. Şimdi yorumda da bir şey yazmamışsınız. Şu anlık. Yani izlenen yok bence. Yani benim şey. Ama şöyle bir şey dedim. Videoyu eğlenceli ve uzun yapayım diyorum. Hadi bakalım nasıl olacak bir şey bakacağım. Tamam. Tamam hadi. Allah. Aa. Neymar yer. İşte bu bölüm takılacağız böyle. Emir oyunda var. Ben sen Aa bak bu benim küfür ettim. Ay yani ben onu küfür etmedim. Lan bana öyle bir şeyler dedi, küfür etti bana geçen gün. Aku. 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 Aku aku. Ee, Golden Prime. Oh, oh my god. Oh my god. Oh my god. Yeah. Mesela şimdi bunlar N D N G Enes Batur'dan çalmış diyorsunuz. Diyebilirsiniz. Doğru. YouTuber'lik işte bunu gel. Aslında oh my god. Oh my god. Başkası yapmış olabilir. Ben bunu kendi kafamdan attım sandım. Oh my god. Adam yapacak bence. Mucize, mucize, mucize. Mucize, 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 mucize. E, niye? Çünkü biz mucize. Beyni sok. Aa, küfür etti, küfür etti. Arkadaşlar şimdi e, bir şey diyecektim, unuttum. Nasıl söyleyeyim ya. E, arkadaşlar şimdi ben arkadaş yapacağım. Yapamazsam e, gideceğim, ev yapacağım. En son hatırlıyorsunuz evi birinci bölümü yaptım mı lan ben? Yaptım mı birinci? Yok, birinci bölüm çektim, sildim. E, onu görmeniz ev yanıyordu. İçini lavla doldurmuşlar gitmişler. Terbiyesizler.
İşte o var. O yüzden ee, onu söyleyeyim. Eğer inşallah bu sefer yapmazlar. Arkadaş bulursak gezeriz. Onunla da belki ev yapabilirim. Bilemiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar geri geri döndüm. Fail oldu yine. E, ne yapacaktık ya biz? He. Arkadaş bulacaktık. Bu bu bulacaktık. Eren. Ay şu Eren'i küfür edip gitsem. Amp. Oynayacağım. Helal. Popoyu göster, popoyu göster. Oh my god. Güzel yapma. Halbuki bu sapıklara göre. Ben sapık değilim ama. Tut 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 tut. Melis balon bakalım ne? Ee, Melis arkadaş olak mı? Melis arkadaş olak mı? Melis arkadaş olak mı? Olak. Orak. Gelen arkadaşlar şurada. Şimdi şu, şu mucize Uğur Böceği'nin yanında Celal var. Hadi demin. Yeni doğan bebek Doğa. Ben kızın olacağım. Melis, Melis. Seksi Defne. Seksi Defne lütfen doğru okumuşum. Vallahi da doğru okumuşum. <laughs> Arkadaşlar bir taktik var burada. Okuyun. Tekrar. Şimdi okuyalım. Arkadaş olacak beş yazsın. Gönderiyoruz. Ben burada oğlum beni seven yok mu?
Arkadaşlar ben pek konuşkan birisi değilim yani. Videoda niye senin fazla sesin çekmiyor derseniz işte o bana kötü bir şey olur. Ama ne yapayım işte. Benim yetersizliğim. Gel al, gel al. Biraz Batman'e benzemiş. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum bu ne? Emir şekerim. Üf, gelin arkadaşlar. İyi o zaman. Sağlak. Üf. Arkadaşlar son video. Arkadaşlar ben bir arkadaş arkadaşlar siz de görün istiyorum. Siz de görün yani, görün arkadaşlar. Ne kadar acı. Gerçekten görün. Bakın. Lan. Ne oluyor? Eğer beni çok bekletirse kızacağım. Daha iyi yapacağız. Arkadaşlar daha ev yapacağız ya. Çok var. Abi ben arkadaş bulup ev yapacağım. Bu bir. Ben Allah aşkına. Çıkamıyoruz mu? Haydi ya. Heh. Oğlum ben arkadaşlar oyundan çıkmam gerekti. Ne yapayım? Üf. Arkadaşlar o zaman bir dahaki bölüm e, ikisini de yapmaya çalışalım. Bugünlük bu kadar. Hadi.